Selamlar arkadaşlar. Oyunun ismi neydi ya? Fall Guys. Bu oyunu bugün e, YouTube'da tesadüf eseri gördüm. Birkaç oyuncu oynuyordu. Ve e, sonrasında Steam'daki yorumlara da baktım ve genellikle eğlenceli yapısından bahsedilmiş. Ancak hile yapanların olması da bir can sıkıcı detay olarak görünüyormuş. E, farklı bir multiplayer online oyun olarak göründü gözüme. Tabi renkli yapısı bunda büyük bir pay sahibi ve ben de e, açıkçası akşamı zor ettim. Bir an evvel eve gideyim de deneyeyim nasıl bir şey şu, gerçekten de videolarda göründüğü gibi eğlenceli mi, ve şu an ilk kez açtım ve ilk oyun deneyimimi de videolaştırmak istedim. Şimdi how to play, nasıl oynanır kısmındayım. Şu an e, sen diyor tüm zamanların en büyük oyun gösterisinin yıldızısın ve hemen kısa bir bakış atalım diyor. Hit to play, enter the show falan fisman. W C T R L neymiş? Evet, mouse'la şey yapıyoruz. C T R L ile atlıyoruz. Şey, zıplama gibi bir şey. Neyse. Ee, Season bir progress. Burada outfit. Ha, dışı tipi değiştirme. Elbise falan. Şimdi bu ne? Bu da oyun içi parayla mı alınıyor bunlar? Herhalde öyledir. Evet, şu an bin görünüyor. Bu ne bu? bin seksen sekiz benim herhalde. Peki play diyelim. Bakalım ne olacak. <laughs> Bakalım kimse var mı? Vardır herhalde ya. O tabii canım, baksana elli beş kişi çıktı bile. Herhalde toplam sınır altmış bir oyun için. Tamam, bu kadar da yeter ya. Hadi başlayalım. elli sekiz elli dokuz. İlla altmış olması mı lazım diyeceğim. Dizzy Heights. How to play. Navigate the obstacle and race the finish line. Hmm. Şimdi dönen platformlar var. Bunlara e, düşmeden hepsini geçip ilk birinci olan herhalde kazanıyor bunu. Birkaç farklı oyun modu, birkaç farklı harita varmış. Kiminde neyse. <laughs> Oynayalım bakalım. Evet. Ah!
Kalk ayağa. <laughs> Bu ne ya? Üf, bayağı sonuncu falan olduk herhalde ya. Eyvah. Aşağıya düştük, iyi mi? Aa, elendik. Galiba belli bir sayının tutturup onun içinde olmak gerekiyor bir sonraki göreve gidebilmek için, değil mi? Evet. kırk bir kişi mi geçmiş? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Neyse biz elendik yani. Şimdi sırada ne var? Bakalım. E hadi. Ben mi basacağım? Ha bu şey. Mükemmel eşleşme. Yani ikon ne çıkarsa daha sonra o ikonun üzerinde durmaya çalışacağız. Aşağı dur düşmemeye çalışacağız. Öyle bir şey herhalde. Neredeyim ben? Ha bir dakika. Ben yokum ki, ben öldüm. Ben sadece seyrediyormuşum. O zaman çıkayım ben kendi oyunuma ya. Zaten yenilmişim ben. Puan vermiş mi bana? <laughs> Puana bak, çay demle. Ben bir daha oynayayım baştan. Ben niye seyredeyim onları canım? Ben oynamak istiyorum. İlk deneyimim kötüydü yani belli ki. Yalnız şu an bayağı oynayan var herhalde bu oyunu ya. Uzun zamandır eski ve yeni Doom'larla ilgileniyorum. Arada Call of Duty falan oynuyorum. Yani şu an bu oyun tamamen farklı bir deneyim benim için ve hani <laughs> mutlu oldum ya, tiplere bak.
Yarış yapacağız şimdi. Bu parkuru böyle. Şeye benzedi bu ya. Şahane Cumartesi, Şahane Pazar vardı. Süheyl Behzat Uygur'un doksanlarda ve iki binlerin başında devam eden bir yarışmasıydı. Güzeldi. Tüh, düştük aşağıya. Üf. Herkes düştü gerçi. Çekilin lan. İyi gidiyorum gibi ya. Hı? Eyvah. Ya tıkandım. Aç kapıyı Veysel Efendi. Uganda Cumhurbaşkanı'nı ziyarete gidiyoruz. Bayağı geride kaldım ya. Neyse, belki burada düşenler falan olur da ben geçerim onları. Uf, dayağı yedik gene. Ya yine eğlendik. Round over. Gene aşağı attılar beni ya. Pek puan alamıyorum çünkü başarılı değilim. Tekrar girişelim bakalım. Eğer seçilebilir oyuncuların arasına girebilsem, hani o mesela elli kişinin arasından otuzunu seçiyor herhalde aşağı yukarı. Onlara girebilsem bir sonraki round, bir sonraki round, bir sonraki round derken finale kadar gitme şansım var. Her hepsinde farklı bir görev oluyor, farklı harita oluyor. Tabii daha zevkli olacak öyle ama bir daha bir deneyelim bakalım. <laughs> Bir de karakter sorunu var. Population, populating i harfini bozuk gösteriyor galiba. Neymiş bu? Finish line. Yani yine şeye çalışacağız. Şu şeyler e, belediye çukuru gibi bazı karolar, yani kare şeyler düşebiliyor aşağı. Onlara dikkat ederek gitmeye çalışacağız galiba. Videoda görmüştüm. Bakayım öyle mi? Eyvah, denge bozuluyor tabii. <laughs> Şu anlık iyiyiz. Aa, düştük aşağı. Ya. Orada düşmeseydim. Düşme. İki oldu bu.
üç oldu bu. Herhalde artık sonuncu olmuşumdur yani. Düşme kız. Üf ya. İlk zamanda gidecektik ki o denge kaybolmadan. Demek ki hala bitiş çizgisine gidemeyenler var. Allah kahretsin ya. Deneyelim bakalım şansımızı. Gittiği yere kadar gitsin. Hayır, hayır, kalk ayağa. <laughs> Kalk ayağa ya. Geri. Geri. Dur bakalım. Hala elenmediğime göre belki hala bir umut vardır. Dedi, dediğim anda <laughs> elendim. Tüh ya. Gene düştük. Bu üç oldu. Üçünde de hep kırk beşer puan alıyorum. Yani bir sonraki tura hiç geçiş yapamadım. Bir de şimdi deneyelim ya. Bakalım dördüncüsünde ne olacak. Evet, aynı gene dengeli platformlarda koşarak dengeyi kaybetmeden çıkışa, finişe gitmeye çalışacağız gene. Bakalım. Ya bir kere de ben yeneyim ne olur. <laughs> Bir de hep en öne koyuyorlar beni. Hadi bakalım. Üf ya.
Birisi vurdu bana. Bu sefer iyi gidiyorum ya. Ha? Sanki, değil mi? Bu sefer bir şeyler olacak gibi. Aa! <laughs> Ya hayır. Müzikler de on numara. Hadi. Oluyor galiba. Şuraya gidip kendini vurdursak. Aa, düşme oğlum, düşme oğlum. Ya yapma. Bakalım, deneyelim. Vursana bana da ya. Üf, gene aşağı düştük. Demek ki bir işe yaramıyor. Ya çok iyi gidiyordum ilk başta ya. Gene bozdum bütün şeyi. Bu sefer elenmeyeceğim galiba. <laughs> otuz dördüncü oldum. Yok, kaçıncı? otuz beş mi? Galiba otuz dört oldum, evet. Kurtardık paçayı yani. En azından bir <laughs> sonraki şeye geçtim. Heh, bu sefer. One small trip. Achievement'ımızı da aldık. Hadi size güle güle. Bu sefer ben de oynuyorum. <laughs> Hadi. Devam. Bakalım ne gelecek. Aa, top süreceğiz takımlar halinde. Top, her hangi takım kendi topunu önce sürerse o kazanacak galiba. <laughs> Takım olarak oynayacağız yani. Üç takım. Hadi bakalım. Şimdi şeyi de gördüm ben videolarda. Ee, sizin takımdan birkaç kişi toplanıp diğer takımın topunu şey yapabiliyor. E, engelleyebiliyor. Bizim kırmızı top nerede ya?
Yani açıkçası bu bölümü çok da anladığımı söyleyemem. Nereye götüreceğiz bu topları? Herkes takılıyor kafasına göre ya. Şunu tak. Kendi alanımıza mı götüreceğiz? Hort ne demekti ya acaba? Belki de. Bakayım. Bir götürsek ne olacak? Herhalde kırmızı olurlar. Değil mi? Evet, kırmızı oluyor. O zaman bunları götüreceğiz. O top benim, ben buldum onu. Tüh, vuramadım ya. Bir kafa vursam ben de. Bir tane şöyle. Heh, şu topu götürelim. Aa, elendik. Bu bölüm dandikmiş ya. Beni de attın. Ayıp ayıp. Ben yokum değil mi burada? Evet, sadece seyrediyormuşum. Ben seyretmek istemiyorum ki. Bu sefer kırk beşten daha fazla verir. Evet, yetmiş beş verdi en azından. Bir tur daha <clears throat> takılalım bakalım ne verecek bu sefer.
Bu daha hoşuma gitti benim ya. Bu, bu tip bölümler daha çok olsa herhalde öyledir de gerçi. İkinci seans seviyenin ikinci bölümün ötesine geçemedim şimdiye kadar. Bu sefer en arkadayım ya. <laughs> Düşme oğlum. Düşme oğlum. Dayan oğlum. Uf ya. Güzel gidiyorum. Mor taraf daha iyi gibi. Mavi tarafta tek takılalım. Hop. Sarıyı kaçırmamak lazım. Burada da mavi daha iyi gibi. Tüh, aslında ah, oldu. Çekilin be. Şunun düzelmesini <laughs> beklemek lazım. Üf, kim vurdu bana ya? Neyse, düşmedik en azından. <laughs> Aşağı düşen düşene. Harika. Düşme, düşme. Üf. Ya of ya. Hadi dolmak üzere ya. Son altı kişi falan mı kaldı? Üf, kaldık burada. Hay Allah kahretsin ya. dört kişilik kontenjan kaldı. Geçmişler bile ya. Ya bu ne? <laughs> Allah, boş yere şey yapma, düştüm zaten. Bir daha deneyelim bakalım.
Son kez deneyeceğim. Sonra bir ara vereceğim. Bakalım bu sefer umarım biraz başarılı olurum da diğer bölümleri de görebilirim ya. Ee, nerede arkadaşlar? Heh. Gene arkalardayım. Düşme ya. Düşme oğlum, düşme oğlum. Ah, yapabilirsin. Hadi. Düşme oğlum, düşme ya. Üf, gene düştük. <laughs> Of. Hoppa. Yapma. Az kaldı. Hadi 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 hadi. <laughs> Geçtim. Son anda paçayı yırttı ya. Son anda. Son iki kişi kalmıştı galiba.
<laughs> Böyle yapıyor. Yani kendimden eminim ya, düşmeyeceğim. kırk iki kişi olarak biz kaldık. iki, dört, sekiz, on. kırk iki kişi var mı orada ya? bir, iki, üç saymama da izin vermiyor. Bakalım inşallah bu sefer güzel bir şey çıkar ya ikinci kategoride. First team get the complete Gentrix are eliminate when you get the grab the opposing team. Deneyelim bakalım. Ya bıraksana beni. <laughs> Güme gitti sevgimiz. Pardon. Güme gitti aşkımız, ikimiz de şaşkınız. Neyse, Fall Guys. Ee, ilk Fall Guys maceram pek de parlak sonuçlanmadı. Ben biraz en iyisi alıştırma yapayım ki. Ya bu iki, bu ne güzelmiş mesela bu bölüm. Neyse. Bir dahaki sefer artık. Bir çıkış yapmam lazım. Siz oynayın. Beni annem çağırıyor, eve gidiyorum. Vere vere gene yetmiş beş verirdim. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar.